Bismillahirrahmanirrahim. Saygıdeğer kardeşlerim, bugün Hazreti Peygamber Efendimizin doğumundan risaletine kadar geçen hayatı hakkında bilgi vereceğiz. Hazreti Peygamber Efendimiz, Ebrehe'nin Kabe'ye hücumu anlamına gelen fil yılından elli elli beş gün sonra Mekke'de dünyaya geldi. Onun doğumu yirmi Nisan on iki Rabiülevvel beş yüz yetmiş bir Pazartesi günüdür. Resulullah'ın babası Abdullah ve annesi Amine nikah sonucu evlenmişler ve bu evlilikten Amine hamile kalmıştır. Hamileliği esnasında Amine'ye rüyasında bu ümmetin efendisine hamile olduğu bildirilmiş, doğacak çocuğun adının da Muhammed konulması söylenmişti. Hazreti Peygamber baba tarafından Kureyş'in Haşim oğullarından, anne tarafından ise yine Kureyş'in Zühre oğullarından idi. Bunu Hazreti Peygamber şöyle dile getirir. Şüphesiz ki Yüce Allah, İsmail evladından Kinane kabilesini süzüp çıkardı. Kinane oğullarından Kureyş kabilesini, Kureyş içerisinden de Haşim oğullarını, Haşim oğulları içerisinden de beni süzüp çıkardı. Hazreti Peygamber'in babası Abdullah evlendikten sonra ailesinin geçimini temin etmek için Şam'a ticaret maksadıyla gitti. Ancak dönüşte Medine'de vefat etti. Allah Resulü babasının ölümünden iki ay sonra dünyaya geldi. O sünnetli, göbeği kesilmiş ve sırtında nübüvvet mührü olduğu halde dünyaya geldi. Küçük yavru dünyaya gelince dedesi Abdülmuttalib'e haber verdiler. O da kucağına alıp Allah'a şükredip Kabe'yi onunla birlikte tavaf ettikten sonra annesine geri iade etti. Abdülmuttalip torununun dünyaya gelişi sebebiyle onun doğumunun yedinci gününde Mekkelilere verdiği yemekte çocuğun adını Muhammed olarak koyduğunu ifade etti. Ve onun gökte hak, yerde de hak tarafından övüleceğini ifade etti. Hazreti Peygamber bir müddet annesinin yanında kaldıktan sonra Arap örfü gereğince süt anneye verildi. Her yıl olduğu gibi süt annelik yapmak üzere Benu Sa'd kabilesinden Mekke'ye gelenler olurdu. Bunlar arasında Haris ve Halime çifti de vardı. Belki yetimdir diye daha önceki bakanların almadıkları küçük Muhammed'i Halime validemiz görünce sevdi ve ailesinin izniyle onu Benu Sa'd yurduna götürdü.
Taif yakınlarında oturan Benu Sa'd kabilesi havası, dili ve suyu güzel olan bir kabile idi. Halime validemiz Mekke'ye gelirken binitleri zayıf olduğu için geride kaldıkları halde giderken herkesten önce kabilelerine vardılar. Hazreti Peygamber beş yaşına kadar orada kaldı. Süt kardeşleri Şeyma ve Abdullah ile güzel günler geçirdi ve hem sağlıklı büyüdü hem de Arapçayı en güzel şekilde öğrendi. Orada meydana gelen Şakkus Sadır hadisesi, yani göğsünün yarılması olayı süt anneyi telaşlandırdı ve aradan bir müddet geçtikten sonra annesine teslim etmek zorunda kaldı. Hazreti Muhammed aleyhisselam annesiyle birlikte Mekke'de bir müddet daha kaldıktan sonra babasının kabrini ziyaret etmek üzere annesiyle birlikte Medine'ye gitti. Altı yaşında babasının kabrini ziyaret etti ve aynı zamanda dayızadeleriyle birlikte bir ay süreyle Medine'de kaldı. Amine bir aylık ziyaretin sonunda gerisin geriye dönerken Ebva yakınlarında hastalandı ve orada vefat etti. Hazreti Peygamber'in yanında bulunan Ümmü Eymen'le birlikte Hazreti Peygamber Efendimiz Mekke'ye dönmek zorunda kaldı. Dedesi Abdülmuttalip gelininin Ebva'da vefat etmiş olmasından dolayı çok üzüldü, ancak torununu bağrına basarak vefat edinceye kadar ona göz kulak oldu. Abdülmuttalip torununa o kadar çok ihtimam gösteriyordu ki hiç yanından ayırmıyor. Hatta Kabe civarında serilen sergide bile küçük Muhammed yerini alıyor idi. Dedesinin vefatı üzerine ana baba bir kardeş olan ve amca olan Ebu Talib'in himayesine girdi. yirmi beş yaşına kadar amcasının yanında kaldı. Hatta bu süre içerisinde hem Ebu Talip hem de eşi Fatıma, Hazreti Peygamber Efendimizin ihtiyacını gidermek için ellerinden gelen çabayı göstermişler. Kendi çocuklarından önce Hazreti Peygamber'i yedirmişler, onu giydirmişler ve onun ihtiyaçlarını gidermek için ellerinden geleni yapmışlardı. Hazreti Peygamber Efendimiz bu esnada amcasıyla birlikte Şam'a gitmiş ve dolayısıyla küçük yaştan itibaren amcasının kısıtlı olan mali imkanlarına katkıda bulunmak amacıyla Mekkelilerin koyunlarını bile gütmüş, çobanlık bile yapmıştı. Hatta Hazreti Peygamber Efendimiz diğer bir amcası olan Zübeyir ile birlikte on yedi yaşlarında iken Yemen'e gitmiş, aynı zamanda Resulullah Efendimiz meslek olarak da ticareti seçmişti.
Hazreti Peygamber Efendimiz yirmi yaşlarına geldiği zamanlarda özellikle Ficar Harbi ile isimlendirilmiş olan, kabileler arasında meydana gelmiş olan harbe katılmış ve yine aynı yıllarda Hılful Fudul'a müşahit olarak iştirak etmişti. Özellikle Mekke'de haksızlığın, adaletsizliğin ve kötülüğün ortadan kaldırılması için yapılmış olan bu Hılful Fudul'a Hazreti Peygamber Efendimizin iştiraki, ileride risaletle görevlendirilecek olan Resulullah'ın hangi şartlarda, hangi imkanlarda yetişmiş olduğunu da ortaya koymaktaydı. Nitekim cahiliye toplumu dediğimiz bu toplumda güzel ahlakı, doğruluk ve dürüstlüğü sebebiyle el-emin sıfatıyla anılan Hazreti Peygamber, kendisinde var olan güzel hasletler sebebiyle zengin ve dul bir kadın olan Hazreti Hatice'nin kervanını da Şam'a götürmüştü. Kervanın Mekke'ye dönüşünden sonra ise onun dürüstlüğüne hayran olan Hazreti Hatice ona aracılar vasıtasıyla evlilik teklif etti. Hazreti Peygamber Hazreti Hatice ile evlendiğinde yirmi beş yaşlarında idi. Hazreti Hatice'nin yaşı ise kırk idi. Birbirlerine saygı ve sevgi içerisinde devam eden evlilikleri yirmi beş yıl devam etti. Ve bu evlilikten ikisi erkek olmak üzere ve dördü de kız olmak üzere altı çocukları dünyaya geldi. Erkek çocukları Kasım ve Abdullah, kız çocukları ise Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm ve Fatıma idi. Hazreti Peygamber evlilik sonrası ticari faaliyetlerine devam etmiş, zaman zaman Mekke dışına çıkmış ve Arabistan içindeki değişik yerlerdeki panayırlara katılmıştı. Bu esnada ticari ortaklık yapan Hazreti Peygamber, ortakları Saib bin Ebi Saib ve Kays bin Sabit tarafından övgüyle anılmış ve Hazreti Peygamber Efendimiz takdir edilmiştir. Hazreti Peygamber'in bundan sonraki hayatının en önemli olaylarından birisi de Kabe'nin tamiri ve Resulullah Efendimizin hakemliğidir. Resulullah otuz beş yaşındayken Kureyş, Kabe'nin yıkılan duvarlarını yeniden yapmaya karar verir. Çünkü tabii afetler karşısında Kabe tahrip olmuş ve dolayısıyla içine adeta girilemez olmuştu. Sonunda ihtiyaç olan malzemeler hazır hale getirildi. Hazreti Peygamber de malzemelerin taşınmasında fiilen çalıştı. Duvarlar temellere kadar yıkıldı, yeniden inşa edilmeye çalışıldı.
Yıkım esnasında muhafaza altına alınan Hacerül Esved, yapım esnasında yerine konulmasında ihtilaf meydana geldi ve her kabile kendisi Hacerül Esved'i yerine koymak için çaba sarf etti ve hatta aralarında ciddi anlaşmazlıklar meydana geldi. İşte bu iş adeta bir savaşa ve kavgaya dönüşeceği bir esnada işi hakeme havale ettiler ve Benu Şeybe kapısından gelecek ilk kişinin hakemliğine başvurmaya karar verdiler. Bu bekleyiş içerisinde oradan Hazreti Peygamber'in gelişi herkesi sevindirdi. Çünkü herkes onu seviyor, ona güveniyor ve Muhammedül Emin olarak onu biliyordu. Sonunda Allah Resulü getirilen bir sergi üzerine kendi eliyle Hacerül Esved'i koydu ve kabile reislerini çağırmak suretiyle o örtünün etrafından her birinin tutmasını istedi ve birlikte kaldırılarak Hazreti Peygamber Efendimiz konulması gereken yere Hacerül Esved'i koydu. İşte onun nizasız, kavgasız olarak bu problemi halletmiş olması herkes tarafından saygıyla karşılandı ve Hazreti Peygamber Efendimizin toplum içindeki itibarı daha da artmış oldu. Saygıdeğer kardeşlerim, Hazreti Peygamber Efendimiz nikah sonucu dünyaya gelen, yetim olarak doğan ve büyüyen, badiyede huzurlu bir hayat süren, Ebu Talib'in himayesinde gününü geçiren, ticareti meslek olarak benimseyen, iyi bir eş ve aile hayatına sahip olan, El-Emin lakabıyla anılacak kadar dürüst olan, cahiliye inanç, ibadet ve örf adetlerinden uzak olan Resulullah Efendimiz kırk yaşına geldiğinde Nur Dağı üzerindeki Hıra mağarasında ilk vahyi alarak insanlar için hidayet kaynağı olmaya başladı. Hepinize saygılar sunarım.